Tam gaz. Çok güzel. Çok dikme, çok dikme. Ha, yavaş yavaş. Çok güzel. Sahanın içinde olmaya çalış. Hı. Çok aşağı inme.
Şey, lazım biraz.
He. Çok güzel, çok güzel, çok dengeli.
Birinden yüksek.
Trimden yükseliş verelim. Bak, ne oldu?
Tam.
Şu an ortada trim.
Evet, şimdi.
Tamam. Çok güzel, süper. Az önce yüksekte, bayağı yüksekteydi trim. Madem bu kadar yüksektesin, şey yap. Ee, sağ sol şeyini bir dene. Loop'tu, tonoydu ama yüksek. Ha, güzel. Motor yetmiyor mu loop için? Tamam. Güzel, güzel. Çok güzel.
Evet.